Evet, benim güzel bebeğim yine uyuyor. Kuzum, kuzum benim. Çok yoruldu. Kardeşiyle oyun oynarken. Çok yoruldu. Pamuk ne yapıyormuş burada? Pamuk. Pamuk şeker. Annesinin tespihiyle oynuyor şimdi. Fatma annesinin tespihiyle oynuyor benim bir tane. Şeker lokum. Şeker. Şeker lokum. Gıdıklayacağım seni. Gıdıklayacağım seni. Bir taneciğim. Bir taneciğimi gıdıklayacağım şimdi. Gıdıklayacağım. Ama tesbihimi koparma lütfen. Tamam mı? Çünkü bu çok kıymetli bir taneciğim. Yeşil tesbih. Yeşil tesbih. La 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 la. Yakala. Yakala pamuk şeker. Yakala pamuk şeker. <laughs> Yakalayamadın. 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 <laughs> Yakalayamadım. Ay ışığıma sakın. Işığıma benim pamuk. Pamuk şeker ışığıma benim teşbihimi. Işığıma benim teşbihimi please. Kuzu, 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 kuzu. Ham ham mı yapmak istiyorsun? Az önce annede süt emmedin mi bir tane? Üstünde mahvetmiş. Üstünde mahvetmiş her yerde. Sürtünmüş şey yapmış. Çık çık. Ham ham. Yeşil. Bebeğin boynuna bir takalım mı? Nasıl olacak merak ettim. Bak. Bak bak. Aa, çok tatlı oldu. Çok tatlı oldu. Çıkaracağım, merak etme. Merak etme. Senin boynuna cahil vermesin diye boynuna bir şey takmıyorum şu an. Allah. Takmıyorum bir taneciğim boynuna. Patileyinle. Bana şey yapma diye. Patileyini seveyim seni. Boynundakini çıkaralım mı?
Gel boynundakini çıkaralım. Gel. Gel bir tane. Ver, ver, ver anneciğim. Yavaş yavaş yavaş. Hiç canın acımayacak. Evet hadi. Hadi oyun oynayalım bununla. Gel. Oyun oynayalım. Bu bizim oyun oynamamız. Boynun acımasın diye boynuna hiçbir şey takmayacağım sen merak etme. Gezmek lazım ki canları yanmasın kuzucuklarım.